Bir ayet, bir hadis, bir tefsir video serimize hoş geldiniz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun değerli kardeşlerim. Bu videomuzda Bakara suresi yüz kırk üçüncü ayeti sizlerle okuyup ele alacağız. Arapça okunuşuyla başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا وَمَا جَعَلْنَا الْكِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ. yüz kırk üçüncü ayeti sizlerle okuyup ele alacağız. Arapça okunuşuyla başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا وَمَا جَعَلْنَا الْكِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَاقِبَيْهِ وَإِنْ كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذ۪ينَ هَدَى اللّٰهُ وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ İnna Allaha bin-nâsi lerâufur rahim. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İşte böylece sizin insanlığa şahitler olmanız, Resulün de size şahit olması için sizi mutedil bir millet kıldık. Senin yöneldiğin yeri, Kabe'yi, biz ancak peygambere uyanı, ökçeleri üzerinde geri dönenden ayırt etmemiz için kıble yaptık. Bu, Allah'ın hidayet verdiği kimselerden başkasına elbette ağır gelir. Allah sizin imanınızı asla zayi edecek değildir. Zira Allah, insanlara karşı şefkatli ve merhametlidir. Ayetin bilgileri. Medine döneminde inmiştir. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi olup iki yüz seksen altı ayettir. Adını altmış yedi ila yetmiş üç ayetlerde yer alan Bakara, sığır kelimesinden alır. Sure, İslam hukukunun ana konuları ile ilgili pek çok hüküm içermektedir. Musaf'ta ikinci, nüzül sıralamasında seksen yedinci suredir. Medine'de nazil olmuştur. Kur'an'ın en uzun suresidir. Tamamının bir nüzül sebebi olmamakla birlikte birçok ayeti için özel iniş sebepleri vardır. O ayetler açıklanırken nüzül sebepleri hakkında da bilgi verilecektir. Kur'an-ı Kerim'in kendine mahsus tertip ve üslubu içinde şu ana konuları ihtiva etmektedir. İslam'ın getirdiği inanç, ibadet ve hayat düzeniyle ilgili temel bilgiler. Münafıklar, Allah'ın varlığını ve birliğini gösteren deliller, insanın yaratılışı, kabiliyetleri, imtihanı.
İsrailoğulları tarihinin önemli kesitleri, kamil bir din olan İslam'ın, daha önceki dinlerin evrensel kısmını ihtiva ettiği, buna karşılık onların değişmesi, ıslah edilmesi, düzeltilmesi gereken hükümlerini de ıslah ettiği. Hazreti İbrahim kıssası, Kabe'nin yapılışı ve kıble oluşu, yiyecekler, kısas, vasiyet, oruç, savaş, hac, nikah, boşama, dulluk, yetimlik, şarap, kumar, faiz, akitlerin yazılması, din ve vicdan hürriyeti, Allah-kul ilişkisi, örnek dualar ve benzeri hususlarla ilgili hükümler ve irşatlar. Bakara suresi daha ziyade Fatiha'nın doğru yolu bulanlarla ondan sapanlara işaret eden kısmının örnekler ve tarihi vakalarla açıklanması gibidir. Bakara suresinin değerini ve özelliklerini anlatan sahih hadisler vardır. Evlerinizi içinde Kur'an okumayarak kabirlere çevirmeyiniz. Şeytan, içinde Bakara suresi okunan evden ürker ve uzaklaşır. Kur'an'ı okuyunuz. Çünkü o, kıyamet gününde kendisini okuyanlara şefaat edecektir. İki nur yumağını, yani Bakara ve Ali İmran surelerini okuyunuz. Çünkü onlar, kıyamet gününde iki büyük bulut veya gölgelik ya da kuş sürüsü gibi gelerek kendilerini okuyanları savunacak ve koruyacaklardır. Bakara suresini okuyunuz. Çünkü ona sahip olmak bereket, terk etmekse hasret ve pişmanlık sebebidir. Ona sihirbazların güçleri yetmez. Bakara suresinin sonundaki iki ayeti, her kim gece vakti okursa bu iki ayet o gece ona yeter. Sahabeden Üseyd bin Hudayr, bir gece hurma yığınının yanında Kur'an, Bakara suresi okurken atı birkaç kere ürküp heyecanlanmıştı. Üseyd atın, çocuğu Yahya bin Üseyd'i çiğnemesinden kaygılanarak kalktığında, başının hizasında, gökte, ışıklarla donatılmış bir tavan gördü. Tavan, gözünün alabildiğine, semanın derinliklerine doğru uzayıp gidiyordu. Üseyd, Resulullah'a gelerek durumu anlattı. Resulullah ondan Bakara suresini okumaya devam etmesini istedi. Fakat çocuğuna bir şey olmasın diye okumaya ara verdi. Sabahleyin durumu Hazreti Peygamber'e söyleyince şöyle buyurdular. Onlar seni dinlemeye gelmiş meleklerdi. Eğer okumaya devam etseydin, sabah olunca onları herkes görecekti. Kendilerini halktan gizlemeyeceklerdi. Dilediğini dosdoğru yola ileten Allah, bu cümleden olmak üzere Müslümanları da vasat bir ümmet yapmıştır.
Sırat-ı müstakimin her türlü eğrilik, aşırılık ve sapıklıktan uzak, dosdoğru, adaletli, ölçülü, ılımlı ve dengeli bir yol, bir inanç ve yaşama biçimi anlamına geldiği ifade edilmişti. Vasat ümmet de aynı şekilde ifrat ve tefritlerden korunarak inancında, ahlakında, her türlü tutum ve davranışlarında doğruluk, dürüstlük ve adalet çizgisinde kalmayı başaran dengeli, sağduyulu, ölçülü, insaflı ve uyumlu nesil, toplum anlamına gelir. Buradaki vasat kelimesi, hem maddi ve bedensel tutkulara kapılmaktan, zevk ve sefaate dalmaktan, hem de bedensel ve dünyevi ihtiyaçları büsbütün reddederek bir tür ruhbanlık hayatına kendini kaptırmaktan korunan şeklinde de açıklanmıştır. İslam'dan önceki dönemlerde genellikle Yahudiler ve müşrik Araplar gibi bazı toplumlar maneviyattan büsbütün uzaklaşarak dünyevileşmişler, materyalist bir hayat anlayışına sapmışlardı. Hristiyanlar, Mecusiler ve çeşitli Hint tarikatlarına mensup olanlar gibi bazı topluluklar da dünyevi ve bedensel lezzetlere büsbütün sırt çevirerek kendilerini koyu bir ruhaniyete kaptırmışlardı. İşte İslam dini bütün bu aşırılıkları reddederek ılımlı ve dengeli bir din ve dünya anlayışı getirdi. Bu anlayışa uygun bir toplum yapısı gerçekleştirdi. Böyle bir topluma vasat ümmet, onun izlediği yola da sırat-ı müstakim dedi. İbn Atiye'nin naklettiğine göre bazı eski alimler de Muhammed ümmetinin İsrailoğullarının aksine din konusunda itidalden sapıp aşırılığa kapılmamaları sebebiyle vasat ümmet diye nitelendirildiğini belirtmişlerdir. Ayete göre Yüce Allah, Müslümanlara, bu seçkin nitelikleri dolayısıyla bütün insanlara şahit olma yetkisi veya özelliği vermiştir. Tefsirlerde bu şahitlikle ilgili farklı açıklamalar yapılmakta olup, en yaygın yoruma göre ahirette bazı ümmetler, peygamberlerinin kendilerine ilahi hakikatleri bildirdiğini inkar edecekler. Muhammed ümmeti ise, Hazreti Peygamber'in geçmiş peygamberler hakkında kendilerine verdiği bilgilere dayanarak bu iddiayı yalanlayacak ve böylece o ümmetlere karşı peygamberler lehinde şahitlik yaparak hakikati ortaya koyacaklardır. Ancak ayetin üslubundan bu şahitlik konusunun vasat ümmet nitelemesiyle ilgisi olduğu anlaşılmaktadır. İslami literatürde şahit kelimesinin örnek ve delil anlamında da kullanıldığını dikkate alarak bu kelimeyi örnek ümmet veya gerçek insanlığın nasıl olması gerektiğine dair bir delil değeri taşıyan toplum şeklinde anlamak ve böylece ayetin söz konusu bölümünü şöyle yorumlamak daha uygun gözükmektedir.
Allah Muhammed ümmetini din ve dünya konusunda her türlü aşırılıklardan uzak, akıllı, itidalli, adaletli ve dengeli bir ümmet kılmış, bu ölçülere göre oluşmuş görüş ve inançlarıyla fıtratı bozulmamış her insanın kolaylıkla takip edebileceği sadelikteki güzel ahlak ve yaşayışlarıyla onları bütün insanlara örnek bir nesil, bütün bu güzel nitelikleri sebebiyle üstün insanlığın ne olduğunu gösteren, kanıtlayan bir delil kılmıştır. Bu özellikleriyle onlar, iyi toplumlar için lehte, kötüler için aleyhte bir delil ve şahit olacaklardır. Böylece ayet, dolaylı olarak Müslümanlara, din ve dünya işleri konusunda başkalarını örnek alıp taklit etmek yerine, başkalarına örnek olmaları, dünya milletleri karşısında pasif ve alıcı değil, aktif ve verici olan bir konuma yükselmeleri, maddi ve manevi alandaki bu konumlarıyla özenilen ve izlenen bir toplum düzeyine ulaşmaları sorumluluğunu da getirmektedir. Kuşkusuz idealde bütün insanlar ve realitede bütün Müslümanlar için din ve dünya işleri hususunda doğru, adaletli ve en üstün örnek, ölçü ve önder Hazreti Muhammed olduğu için, ayetin devamında peygamberin de Müslümanlar hakkında bir şahit, yani en iyinin ölçüsü, örneği ve kanıtı olduğu ifade buyurulmuştur. Hazreti Peygamber, kıble değişikliğiyle ilgili bu ayetler gelinceye kadar, ağırlıklı görüşe göre on altı veya on yedi ay, Baklakı Tirmizi, Tefsir üç, Kudüs'teki Beytül Makdis'e yönelerek namaz kılmışsa da, Kabe'nin kıble olması hususunda derin bir istek duyuyordu. Hazreti Peygamber'in bu arzusu yönünde kıblenin değiştirilmesiyle, kimlerin gerçekten Allah'ın Resulüne gönülden bağlı, samimi müminler olduğu, kimlerin Müslüman görünmelerine rağmen münafık oldukları da ortaya çıkacaktı. Nitekim ayetin üslubundan anlaşıldığına ve tefsirlerde yer alan bazı rivayetlere göre, hicretin ikinci yılında Recep veya Şaban ayında gerçekleşen kıble değişikliği, neredeyse bir fitne sebebi olmuş, Hazreti Peygamber ve Müslümanlar bu değişikliği memnunlukla karşılarken, Yahudilerle birlikte münafıklar da bunu bir dedikodu vesilesi yapıp Hazreti Peygamber'e dil uzatmaya kalkışmışlardır. Taberi iki, on bir ila on iki. Kıblenin değiştirilmesi, Allah'ın hidayet verdiği kimselerin dışında kalanlara, yani Yahudiler ve münafıklarla henüz İslam'ı içlerine sindirememiş kesimlere ağır gelmiş, önemli bir mesele olarak tartışma konusu yapılmış, hatta Yahudilerin de telkiniyle, Müslümanlar arasında daha önce Kudüs'e yönelerek kılınan namazların boşa gitmiş olacağı kaygısına kapılanlar bile olmuştur. İbn Atiyye bir, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi bir.
İşte ayette Allah imanınızı asla zayi edecek değildir. Çünkü Allah insanlara karşı çok şefkatli, çok merhametlidir buyrularak, onun kendisine iman ve itaatin gereği olarak yapılan amelleri kabul edeceğine, dolayısıyla bu hususta bir kaygıya kapılmanın yersiz olduğuna dikkat çekilmiştir. Gördüğünüz gibi değerli mümin kardeşlerim, Allah'ın her buyruğunda derin bir hikmet ve inan, bizler için şüphesiz büyük müjdeler vardır. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.